Lan ne ağır servisi varmış lan buranın. Şşt birader. Patates kızartması nerede kaldı?
Getirdim, kusura bakmayın.
Ay ben senin yapacağın işin içine tüküreyim ya.
Pardon, pardon. Top.
Ne bakıyorsun lan? Topla şunları, topla.
Selim arıza çıkartma ne olur.
Sakin ol Güney. Sakin ol oğlum.
Bir şey mi diyorsun? Şşt alo.
Hemen yenisini getiriyorum dedim beyefendi.
İstemiyorum lan. Getirme. Sen bu salaklıkla onu da dökersin.
Arkadaşım doğru konuş istersen. Senin için daha iyi olur.
Sen ne diyorsun lan? Sen kime dayılanıyorsun?
Selim yapma şunu. Rezillik çıkarma ne olur.
Sen sus lan, otur yerine.
Kız arkadaşın haklı. Bence rezillik çıkarma, bırak yakamı.
Bırakmazsan ne olur ha? Aha tutuyorum. Ne yapacaksın lan?
Eğer bırakmazsan hoş şeyler olmayacak. Bırak dedim lütfen.
Lan bir de tehdit ediyor beni. Çık lan dışarı. Çık orada göreceğim hesabını. Çık!
Arkadaşım bırakır mısın?
Beyefendi, sakin olun. Problem nedir?
Bu garson bana hakaret etti.
Hakaret mi? Yalan söylüyor Necati abi, hakaret falan etmedim. Bir patatesi düşürdüm diye demediğini bırakmadı.
Tamam Güney. Kusura bakmayın beyefendi. Arkadaş henüz tecrübesiz. Bir yanlış olduysa özür dileriz.
Abi biz niye özür diliyoruz? Demediğini bırakmadı diyorum. Elimi bile kaldırmadım.
Tamam Güney, sus, mutfağa gitsen.
Necati abi.
Güney. Özür dileriz beyefendi. Çok özür dileriz. Size hemen yeni bir patates getirsinler. Buyurun, buyurun oturun lütfen.
Aha. İşte içeride arıza çıkaran arkadaş bu.
Yok artık ya. Bayağı çıkışa adam toplayıp gelmişsin.
Ee, seyircisiz dövmeyi sevmiyorum ben.
Arkadaşım, bak içeride bir tatsızlık yaşandı. Senden özür dilendi, konu kapandı. Uzatmanın alemi yok değil mi?
Ne oldu lan? İçerideki atarından eser kalmamış. E, dayı yiyeceğini anladın tabii değil mi?
Allah Allah. Ben seni tek elimle de alt ederim de. İşi medenice çözmeye çalışıyorum. Hadi bırakın gideyim yoluma.
Yok birader. Sen bu dayıyı yiyeceksin. Niye biliyor musun? Çünkü senin yüzünden sevgilimle kavga ettim.
Ya hadi arkadaşım belanızı aramayın.
Arıyorum lan. Ne yapacaksın lan? Arıyorum.
Oğlum çek elini.
Ne yapıyorsunuz? Bırakın! Bırakın diyorum size! Ayrılın! Ayrılın! Erdal hemen polis çağır.
Gidelim abi. Gel.
İyi misin Güney? Gel. Gel bir elini yüzünü yıkayalım.